Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Bugünkü e, bölümümüz Klan Savaşları. Şimdi sizlerin yaptığı klan savaşlarını göstereceğim. yirmi beş daha beş saat var. Ne olacağı belli hiç olmaz. İlk şeyle başlayalım. İlk abimiz Yunus abimiz. Şunu tekrar diyelim. Ve bakalım. Evet, gördüğünüz gibi on birinci seviye belediye binası ama sağlam değil. Depremde çok güzel bir yol açmış. Kendine koridor. Golem, Valkür, şifacı, büyücü kullanmış. Klan kalesini çıkartmış birinciyle. Kraliçe yürüyüşüyle devam ediyor. Bir tane sihirbaz. Kraliçenin canına basmış. Kraliçe tek tek hepsini indirmiş balonların. Şuradan golemle iki taraftan dalmış golemle. Birkaç valkür, sihirbaz. Valkürlerin hepsini salmış. Çünkü bundan sonra içeri girer valkür. Dondurmuş orayı. Valkürler köy binası almayı başarmış. Golem kral daha devam ediyor. yüzde elli beş, iki yıldız almış. Gördüğünüz gibi balonu dal kavuk halletmiş her yeri. İki yıldız almış. Eline sağlık abi. Diğer saldırımız Barış abimizin yap, e, yaptığı bir savaş var. Köy binası on değil. Nasıl, e, ne deniyordu bunlara? dokuz buçuk mu on buçuk mu öyle bir şey deniyordu. Yani atıyorum siz köy binası dokuzsunuz, her şeyiniz full. E, ama köy binası ona basıp köy binası ona ait e, hiçbir savunma almadığınız zaman köy binası dokuz buçuk mu on buçuk mu öyle bir şey oluyordu. Evet, golem, sihirbaz, valkür dalmış. Sihirbazlarla etrafı tıraşlamış. Valkürler içeriye mi girer? Aynen, içeriye doğru girmiş. Oraya bir şifa. İnternette gidip geliyor.
Valkürler hala devam. yüzde otuz altı bandında. İki yıldız almayı başarmış. yüzde altmış bir. Valkürler dolanıyor. Şurada birkaç asker. yüzde yetmiş beş. Kraliçe de ölmüş. yüzde yetmiş beş. Güzel bir saldırı. Senin eline sağlık abi. İnternet biraz yavaş, kusura bakmayın. A C yirmi kırk beş. Üçüncü sıradaki abimiz de altıya dalmış. iki yıldız almış. Gördüğünüz gibi bu da dokuz buçuk veya on buçuk. Tam bilemiyorum ismini. Hava saldırısı yapmış. Balon, tazı, dal kavuk. iki x yapalım hemen. Ortayı dondurmuş. Sonra bir öfke. Güzel gitmiş. Tüm savunmalar indirmemiş. Orada bir tane okçu kulesi var. Şurada. Onu da şimdi dal kavuklar alır. Barbar kraliçe dışarıyı temizliyor. Şurada iki tane dal kavuk iksir deposunda. yüzde doksan iki. Okçu kraliçe köy binasına doğru vuruyor.
Ve ilginç bir olay, yüzde doksan dokuzda kalmış. Sadece şu klan kalesi. Gördüğünüz sol tarafta. yüzde doksan dokuz. Ne kadar kötü bir şey. Diğer saldırımız A S. Ha, pardon, yanlış, aynı yere bakmışım. Bu da benim yaptığım saldırı. İki yıldızla ben de hava saldırısı yaptım. Ta-, e, tazıyı salıp arkadan balonlar. Şu pür-, püskürtücü biraz işimi, işimizi zorlaştırdı. Dalkokla etrafları tıraşladım. Sonra, e, köy biraz doğru saldım. yüzde elli. İki yıldız almayı başardım. Burada bir tane köpecik altın deposuna dalıyor. E, gördüğünüz gibi, e, kraliçe barbar kullanmadım. Klan kalesi kullanmadım. Hani kullansam fuller miydim? Full yemezdim. Çünkü balonlar erken öldü. Erken ölmese belki fullleyebilirdim. yüzde altmış. Böylelikle yüzde altmış ikide iki yıldız almayı başardım. Bu kadar ilk savaşım iyi geçti benim için. Devleti Ali. Bu abimiz de e, Golem Valkür Sihirbaz. Biniciyle klan kalesini çıkartıyor. Şimdi temizleyici. Şimdi depremde koridorunu da açmış. Özüm beş level Valkür. Arkadan sihirbaz etrafı temizliyor, tıraşlıyor. Valkürler içeriye doğru girmiş. Oraya bir öfke. Köy rahat almış. yüzde otuz dokuz, kırk, kırk beş, elli, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş ile iki yıldız almayı başarmış. Eline sağlık abi.
Barış abi yine Ruslan kardeşimizin yaptığı bir savaş. Gördüğünüz gibi bu da köy binası sekiz buçuk, dokuz buçuk. Yok sekiz buçuk, aynen sekiz buçuk.
Sıkıldım.
Bu abimiz de hava saldırısı kullanmış. Bu taraftan girmiş. Arkadan ejder de balonları kovalıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra kralı salmış, kraliçeyi salmış. Aslında tüm savunmalar gitmiş. Fulllemiş mi acaba? Yok, fullleyememiş herhalde. Full, bilmiyorum fulllemiş mi? Yok, fullleyememiş. Evet, fullleyememiş. yüzde doksan beşte kalmış. Face savunma yok. Tabii şu köşelerdeki şeyler oyalamış. yüzde doksan beş, senin eline sağlık abi. iki yıldız. Şurada bir full var Ruslan abimizin. Diablo adlı arkadaşımız. Bu da burayı fulllemiş. Köyüne sekiz. Ejder. Ejder saldırısı. Evet. Güzel bir saldırı. Balonlar çok iyi kullanmış. yüzde elli üç, iki yıldız. Kral da bu taraftan salmış. Balonlar hala devam ediyor. Ve öldü.
yüzde doksan. Evet, askerler ikiye ayrılmış. Bu çok güzel oluyor. İkiye ayrıldığı zaman. Ve yüzde yüz senin de eline sağlık abi. üç yıldız. Burada bir üç yıldızımız daha var. Burada bir köy sekiz hava saldırısı. Deprem ve yıldırımla hava savunması bir tanesini yıkmış. Arkadan balonlar. Oraya bir öfke. Hava savunması bir tanesini de almaya başarmış. Tüm hava savunmalarını almış. Kralını da yukarıdan salmış. yüzde yüz senin eline sağlık abi. Son saldırımız Diablo, bu savaşta izlemiştik. Rakibin savaşlarını izletmeyeceğim. Ee, videomu burada sonlandırmayacağım. Şimdi şu an bir işim var, hemen beş dakikalık videoyu durduracağım. Ondan sonra gelip e, birkaç da savaş yapacağız. Videomu sonlandıracağız. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, savaş yaptım. Video almayı unutmuşum. Şimdi birkaç tane savaş göstereceğim. Askerlerimiz hazır olsaya kadar. Yaptığı savaştan. Ah pardon, yanlışlıkla çıktım, özür dilerim. Hemen tekrar diyelim. Gördüğünüz gibi köy binası on bir. Şurayı depremle aşmış. Kraliçe yürüyüşüyle e, başlamış. Bir golem saldı.
Diğer golemin de saldı. Atıcıyla şuradaki e, kenarları temizliyor. iki x yapalım. Kraliçe öldü, girdi. Atıcılar köy binasını aldı. Taktik avuç ayını aldı. yüz elli üç elli altı iki yıldız almayı başarmış. Rakip klan. Yani rakip klanın birincisi. Büyük korucu ölmek üzere. Büyük korucu öldü. Ne var? Ha, şuradaki okçular. Evet, böylelikle ee, iki yıldız almayı başarmış. Silva adlı arkadaşımın, yani rakip klanı yaptığı savaş. Atıcı saldırmış. Etraf bir koridor oluşturuyor. Atıcı saldı arkaya şifacı. Kraliçe, kral içeriye girdi. Ortaya bir dondurma. Bir dondurma ve bir öfke ortaya. kırk iki, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz ve yüzde elli. Böylelikle iki yıldız alınmış. Burayı kaybetmişler. yüzde kırk altıda kalmış. Golem Valkür'ü Pekka'da almış.
Valkürler içeriye doğru giriyor. Oraya bir atlama. Öfke. Valkürler çok hızlı. İçeriye doğru girdi. P K Valkür. Gördüğünüz gibi alamamış maalesef. Bu P K'yı da balon indirecek galiba. Oraya bir öfke. kırk dört. kırk beş ve kırk altıda kalmış. Son lav tazımız dört dakika. Bakalım, e, hedefimiz Türkiye en iyi klanlar arasında ilk iki yüze girmek. Şu an ilk üç yüzdeyiz. Aynen. iki yüz kırk beşteyiz. İlk iki yüze girmemiz için otuz dört bin üstünde bir kupa şeyimizin olması lazım. Arkadaşından verelim ordular. Şöyle yazalım videodan S A diye. Biz de bir mücadele atalım bakalım.
Niye kimse dalmıyor? Tekrar atalım, belki görmemiş olabilirler. İzleyelim şuradaki canlı savaşı. Depremde bir e, köy binası önünü açtı. Dev sihirbaz Valkür kullanıyor. Evet, Valkürler köy binasına gitmez galiba. Aynen, gitmeyebilir. yüzde otuz birde kaldı. İptal edelim, saldıran kimse yok. Askerimiz hazır. Ee, bir tane savaş yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Pek uzun olmasın çünkü bu şeyin e, konusu klan savaşlarıydı. Bugün iki video atmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bir e, Titan League serisi iki. Birincisini atmıştık. İkinci videoda bugün gelebilir. Güzel kupalı bir köy bulalım. E, ganimet pek ihtiyacım yok çünkü hani neredeyse köy full. Sadece bir duvarların bir leveli var. Derken buraya dalalım. Çünkü cehennem kuleleri inşaatta güzel bir kara iksir, güzel bir kupa.
Ee, şuradan şöyle salalım balonlarımızı. Arkadan da salalım. Şuraya ve şuraya bir öfke. Şuraya da bir hız atalım. Klan kalesinden asker çıktı. Şuraları tıraşlayalım hemen. Şuraya da bir öfke. Evet, balonlar klan kalesindeki şeyleri indirdiler. İki yıldız alabilir miyiz acaba? Bakalım iki yıldız almayı başarabilecek miyiz? Alamadık maalesef. Kraliçeyi indirdik. İki yıldız alamadık. Alamayız da. Ama bir yıldız almayı başardık. yüzde altmış. Bitirelim. iki bin beş yüz kare iksir ve dokuz kupa. Allah'tan ya bir şey kaybetmedik, kazandık, bu da iyi. Ee, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Klan Savaşı videosuydu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız daha değişik videolar, daha fazla içerik gelebilir. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.